Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala rasulillah. Eğer uzman doktor, bu kilon senin için tehlikeli diyor. İlaçla, sporla, başka bir ameliyatsız yöntemle o kilodan o şahıs kurtulamıyorsa, uzman doktor da ameliyatla seni ancak, bu kilolardan kurtarabiliriz. Bu da senin sağlığın için gerekli diyorsa yağların alınması şeklinde veya başka bir ameliyat. Kıllardan kurtulmak için ameliyat caizdir. Ancak tembellikten, irade zafiyetinden dolayı sabah sporu yapmaya üşendiği için bunu yapması caiz olmayabilir. Fakat belli bir nokta aşıldıktan sonra ee, sabah sporu da yapmak dahil, iradeyi kullanmak dahil, artık tıp bu yağların alınması lazım senden diyorsa bu ameliyat caizdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.